Son zamanlarda, kekik suyuyla ilgili birçok haber yapılıyor. Kişisel ve genel hijyenin yanı sıra, kekik suyu, koronavirüse karşı bağışıklığı güçlendirici etkisiyle gündemde. Doğada bulunan tüm bitkilerin olduğu gibi, kekik suyunun da, insan vücuduna birçok faydası bulunuyor. İçerdiği demir, kalsiyum, potasyum ve diğer minerallerden dolayı, neredeyse, vücudun her derdine derman oluyor. Kilo vermeden, cilt sağlığına, vücut direncini arttırmadan, öksürüğü kesmeye kadar birçok faydası bulunan kekik suyunun, tüm faydalarına ve nasıl kullanılması gerektiğine gelin beraber bakalım. Faydalı videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Kekik suyunun tüm faydalarını öğrendiğinizde, oldukça şaşıracaksınız. Keşke, daha önce öğrenseydim ve kullanmaya başlasaydım diyeceksiniz. İşte mucize kekik suyunun faydaları. Bu faydaların günümüz için en önemlisi, vücutta yarattığı antioksidan etkisidir. Koronavirüs ile mücadelede, hem hijyen hem de bağışıklık sistemi açısından çok kuvvetlidir. Kekik suyu tüketimi ile, vücudumuzu tüm zararlı organizmalara, bakterilere ve özellikle de virüslere karşı koruyabiliriz. Koronavirüse karşı etkili olan kekik suyunu tüketerek, etkili bir kalkan oluşturabiliriz. Bağışıklık sistemini güçlendirdiği için, hastalığı daha hızlı atlatmamızı sağlarken, vücudumuzu korur. Bu açıdan, virüse karşı kekik suyu içmek, oldukça faydalı olacaktır. Uzmanlar tarafından da önerilen kekik suyunun, vücuda daha birçok faydası vardır. Kekik suyunun en bilinen özelliklerinden birisi de, yağ yakmasıdır. Düzenli kullanımda metabolizmayı hızlandırır ve kilo vermenize fayda sağlar. Vücutta bakteri oluşumunu engelleyen kekik suyu, vücuda direnç vererek etki ediyor. Mantar sorunlarına karşı da etkisi oldukça iyidir. Vücudu, zararlı mikroorganizmalardan korur. Ağız ve diş eti sağlığını korumaya yardımcıdır. Ağızda oluşan yaraların ve bakterilerin yok edilmesi için kekik suyuyla sık sık gargara yapılması tavsiye edilir. Sindirim sistemi üzerinde oldukça faydalı olan kekik suyu, hazımsızlığa ve şişkinliğe karşı iyi gelerek, kabızlığı önlemede çok iyidir. Sağlıklı bir bağırsak sistemine sahip olmanıza katkıda bulunur. Cilt sağlığı açısından önemli faydaları olan kekik suyunun, deri hastalıklarını gidermesinden dolayı, uzmanlar tarafından tavsiye edilir. Özellikle, sivilcelerin tedavisinde kullanılan, doğal bir üründür.
Ergenlik dönemindeki çocuklarda oluşan, sivilce ve akne sorunlarına karşı önemli etkileri vardır. Kekik suyu, stresle mücadele konusunda oldukça etkilidir. Kötü düşüncelerden ve ruhsal sıkıntılardan kurtulmak için, doğal bir şifa kaynağıdır. Kekik suyu, solunum yolu hastalıklarına karşı da oldukça etkilidir. Grip, nezle ve öksürük gibi rahatsızlıkların giderilmesinde yardımcı olacaktır. Üstelik, ateş düşürücü etkisi vardır. Saç derisinin de sağlıklı olmasında büyük rol oynayan kekik suyu, saçların dökülmesinin de önüne geçer. Saçların, kısa süre içinde uzamasını sağlayarak, daha gür ve dolgun olması için kekik suyu tüketilebilir. Yüksek kan basıncını önleyerek, yüksek tansiyonu engeller. Kalp krizi ve inme gibi sorunların, yaşanma riskini düşürür. Özellikle, ileri yaşlarda görülen kemik erimesi hastalığına karşı, kemikleri güçlendirerek kemik sağlığını korumaya yardımcı olur. Göz sağlığı açısından da azımsanmayacak etkisi olan kekik suyu, görme yeteneğini iyileştirici etkisiyle bilinir. Sıra geldi, kekik suyunun kullanım şekline. Kekik suyunu, günlük yaşamda kullanmak için birkaç yöntem vardır. Sade olarak kekik suyu içmek, keskin tadından dolayı pek kolay olmayacaktır. Bunun yerine, su ile kekik suyunu karıştırıp içmek, tadını yumuşak ve içilebilir yapacağı için daha doğru olacaktır. iki ila üç yemek kaşığı kekik suyunu, bir su bardağı su ile karıştırıp içebilirsiniz. Yine de acı gelirse, kekik suyunu azaltarak ayarlayabilirsiniz. Su yerine, meyve suyu da kullanabilirsiniz. Yoğurt ile tüketildiğinde, kilo vermeyi kolaylaştırdığı bilinir. Bir bardak domates suyu, bir limon ve iki ila üç yemek kaşığı kekik suyunu karıştırarak da tüketebilirsiniz. Yemeklerin içine de, doğrudan ilave edip kullanabilirsiniz. Ağızda oluşan yaralar içinse, düzenli olarak gargara yapmak gerekecektir. Kalp damar ve düşük tansiyon problemleri olanların, kekik suyu tüketmesi önerilmez. İlaç kullanan kişilerin, doktor kontrolünde kekik suyu tüketmesi önerilir. Gebelik döneminde, kekik suyu içmek, düşük yapmaya neden olabilir. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.